Hem suya baktık hem peteğe baktık. Elektrik.
Şimdi daha çok en çok zaten vatandaşın gözüne gelen biliyorsunuz bu akkor ampuller ve tasarruflu ampuller. Vatandaş bazen şunu sorabiliyor. Gerçekten bu kadar tasarruf sağlıyor mu? Ben şimdi size bunu bir elektrik akımını ve elektrik kilovatını ölçen bir sayaçla birlikte göstereceğim. Burada şu an örnek olarak taktığımızda öncelikle bir tasarruflu ampul, yani ledli ampulü burada gösteriyoruz. Aşağı yukarı şurada baktığınızda belki kameralarımız gösterecektir. 8.6 wattlık bir tüketim var. Bu ampul aynı ışık akısını veriyor. 8 ila 9 watt civarında tüketiyor. Şimdi bu tasarruflu ampul yerine ben size bir de akkor ampulün ne kadar tükettiğini göstereceğim. Hani evlerimizde klasik bu biliyorsunuz ampulleri kullanıyoruz.
Sarı ışık seviyorum ben de ya.
Evet dediniz ki LED'in de bu arada sarı ışığı var. Fakat tasarruflu ampul yerine LED'i özür diliyorum, akkoru taktığımızda bakın bir anda burası 100 watt'a çıktı.
Ne kadar fark?
Aşağı yukarı 10 watt'tan 9-10 watt'tan 100 watt'a 10 misli fark var.
Oo, 10 katı.
Evet, siz evinizde 5 ila 8 civarında bir ampul kullandığınızda bu da sizin aylık tüketiminizde neredeyse Semiha Hanım 150 lira ile 200 lira arasında fark eder. Eski tip armatür kullanıyorsanız, aydınlatma armatürü kullanıyorsanız onun için tasarruflu olmayan ampul ile tasarruflu LED armatür arasında tam 10 katı elektrik tüketim farkı var.
Çok fark varmış.